İstanbul, hiç bu kadar sessiz ve hiç bu kadar huzursuz olmamıştı. Boğazın suları çekilmiş gibi duruyor. Ancak derinden gelen bir fırtınanın habercisi olan o soğuk rüzgar, Üsküdar sahillerini dövüyordu. Yıllardır bir efsane gibi kulaktan kulağa yayılan, öldüğü sanılan ama aslında sadece beklemeye çekilen o isim, yeniden şehrin silüetinde belirdi. Polat Alemdar, Karadeniz'in hırçın dalgaları arasında gizli bir balıkçı barınağında elindeki eski tespihi sabırla çekiyordu. Yanında sadece en sadık adamları kalmıştı. Dünya değişmişti. Artık düşmanlar sadece namlunun ucunda değil, dijital kodların, küresel borsa oyunlarının ve yapay zeka algoritmalarının arkasındaydı. Ama Polat biliyordu. Silahlar değişse de racon değişmezdi. Bir gece yarısı mesajı. Eski bir dosttan gelen şifreli bir mesaj, sessizliği bozdu. Vadiye kurtlar iniyor, çobanlar uyuyor. Bu mesaj, Kaos adı verilen yeni dünya düzeninin Türkiye üzerindeki planlarının başladığının işaretiydi. Polat, siyah pardösüsünü omuzlarına attı ve ekibine döndü. Gözlerindeki o tanıdık, keskin ışık yeniden yanmıştı. İstanbul bizi çağırıyor, dedi sesi buz gibi bir kararlılıkla. Bu sefer sadece kapıları kırmaya değil, vadiyi yeniden inşa etmeye gidiyoruz. İstanbul'da ilk durak. Polat'ın İstanbul'a girişi sessiz ama derinden oldu. İlk durağı, artık bir müze gibi ama aslında hala bir istihbarat merkezi olan o eski ofisti. Masasında siyah telefonu kaldırdı. Karşı taraftaki ses titredi. Efendim, siz yaşıyor musunuz? Polat sadece şu cümleyi kurdu. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Yeni düşman, Gölge Konseyi. Bu yeni dönemde düşman, kendilerine Gölge Konseyi diyen uluslararası bir yapılanmaydı. Ülkenin enerji hatlarını, teknolojik altyapısını ve gençliğini hedef alıyorlardı. Polat, eski dostu Güller Han'ın yardımıyla ve yeni nesil bir siber güvenlik uzmanı olan Atmaca lakaplı bir gençle ittifak kurdu. Operasyonun ilk ayağı, İstanbul Boğazı'nın altından geçen bir veri hattına yapılacak saldırıyı durdurmaktı. Polat, limandaki büyük bir hangarda pusuya düşürüldü. Etrafını düzinelerce paralı asker, ellerindeki en modern silahlarla ona nişan almıştı. Düşman lideri, ekran üzerinden Polat'a seslendi. Senin zamanın geçti Alemdar. Bu dünya artık senin bildiğin o karanlık sokaklardan ibaret değil. Polat, hafifçe gülümsedi. Cebinden eski bir çakmak çıkarır ve tek bir hareketle yanındaki gaz hattının vanasını açtı. Dünya değişebilir, dedi Polat, çakmağı çakarken. Ama bu topraklarda kurdun nefesi her zaman ensenizde olacak. Büyük final ve başlangıç. O gece İstanbul semalarında büyük bir patlama değil, büyük bir temizlik operasyonu başladı. Gölge Konseyi'nin yerel işbirlikçileri birer birer deşifre edildi. Polat Alemdar, Çamlıca Tepesi'nden şehri izlerken, telsizinden şu anons geçildi. Vadi temizlendi. Kurtlar nöbette. Polat, güneşin doğuşunu izlerken yanındaki gencin kulağına fısıldadı.
Bu sadece bir başlangıç, vadide oyun bitmez, sadece oyuncular değişir. Şimdi gerçek savaş başlıyor. Kurtlar Vadisi yeniden başlıyordu. Ve bu sefer hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Kurtlar Vadisi Kaousun Dönüşü dizisinin yeni bölümlerini haftada 2 defa kanala abone olarak izleyebilirsiniz.